Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk kez geliyorsanız genellikle ben bu kanalda kiloverme videoları ya da eğlenceli içerikler paylaşıyorum. Ama bazen öyle şeyler içime dokunuyor ve söylemek istiyorum ki, bunları dile getirmek istiyorum, sizinle paylaşmak istiyorum ki bu tarz kameraya geçtiğim zamanlarım, anlarım da oluyor. Bugün size bir video çektim. Tamamıyla yine kendi içeriklerimle alakalı bir videoydu. Sonra kendime bir kahve yaptım. Elime telefonumu aldım. İşte Instagram'dan gelen mesajları okumaya başladım. Çoğunlukla herkesin problemi, konu her ne olursa olsun, başaramıyorum, yapamıyorum, gerçekten acaba istiyor muyum tarzı konulardı. Sonra kahvemi aldım ve balkona geçtim. Çok severim böyle zamanlarda yoldan gelen geçen insanlara bakmayı. Kahvemi her yudumladığımda, balkonda oturduğum o her dakikada yolda, sokaklarda insanların bir koşturmacası olduğunu gördüm. Herkesin yetişmeye çalıştığı bir yer olduğunu gördüm. Herkesin hayatında bir planının, programının, hedefinin, amacının olduğunu gördüm. Tam olarak bununla ilgili bir konuyu konuşacağım sizinle. Başlıktan da gördüğünüz gibi neden gerçekten istemiyoruz konusuyla alakalı olacak bu video. O yüzden bu konuyla ilgili videoyu tamamen izlediğinizde zaten anlarsınız bunu da. Sıkıntı çeken ya da bu tarz bir konuyla ilgili konuşma ihtiyacı duyduğunuz arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla paylaşmanızı istiyorum. Çok nadir videolarda bu tarz şeyleri isterim. Ama gerçekten böyle zihinlerde bir ışık yaktıran konuyla karşınızdayım. <sighs> Başlayalım. Dediğim gibi genelde böyle kahvemi yaparım. Bazen kendimi böyle insanlardan, hayattan izole edeceğim durumlarda balkona geçer otururum ve sadece yoldan gelen geçen insanları izlerim. Bu durum beni gerçekten çok rahatlatıyor. Ve o zaman dilimlerinde bu dünyada hepimizin bir koşturmacası olduğunu, hepimizin bir planı programı olduğunu düşünürüm. Mesela o sokaklara, o yollara baktığım zaman üstünde formasıyla okula yetişmeye çalışan çocukları görürüm. Ellerinde poşetlerle pazardan dönen insanları görürüm. Satış yapmaya çalışan esnafları görürüm. Araba kullanırken, araba sürerken park edecek yer arayan sürücüler görürüm. Ve sokaklarda belirli bir amaç için bir yerlere gitmeye çalışan, yetişmeye çalışan insanları görürüm. Hepsine sorsak yolda aniden karşılarına çıkıp sorgulasak, bir amaçları ve yapması gereken şeyler vardır bu insanların. Okula yetişmek, alışveriş yapmak, satış yapmak ya da bir yerlere ulaşmak gibi. Fakat o zaman diliminin içerisinden onları böyle bir çekip 2 dakika sorgulayacak olsak, bu insanların kaçı gerçekten istediği şeylerin peşinden koşturuyor? Gerçekten hedeflediklerinin uğruna savaşlar veriyor.
Bunu bir düşünürüz değil mi? Fakat kaçı gerçekten istediği şeylerin peşinden koşabiliyor? Ya da gerçekten istedikleri şeylere inanıp sadece inanmakla mı kalıyorlar? Yani diyeceğim şu ki hepimizin bu hayatta bir planları, istedikleri, hayalleri var. Peki konu her ne olursa olsun biz gerçekten istediğimiz şeyler için çabalıyor muyuz? Çoğumuzun cevabı hayır. Çünkü şu noktaya atlıyoruz, gerçekten istemiyoruz. Peki neden gerçekten istemiyoruz biliyor musunuz? Bununla ilgili düşünsek, yoğunlaşsak sayfalarca maddeler yığabiliriz aslında. Ama ben size birkaçını söyleyeyim. Önceliğimiz kendimiz olmuyor. Hayatta her zaman kendimizi arka plana atıyoruz. Çevremizdekiler için koşturuyoruz. Çevremizdekiler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Başaramamaktan da korkuyoruz mesela. Başaramadığımızda alacağımız o sonucun bizi kırmasından korkuyoruz. İrademize de güvenmiyoruz. İrademizin hedeflediğimiz, çabalamamız gereken şeyler için uzun soluklu bir yolculuğa hazır olup olmadığını bilemiyoruz. Aynı zamanda isteklerimize saygı duyulmayacak olmasını düşünmenin ürpertisini yaşıyoruz. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? İnsanlar ne der, ne söyler, hakkımda ne konuşur diye düşünüp duruyoruz. Ve bu saydığımız maddelerle yaşamaya devam ediyoruz. Aslında bu saydığım maddeler söylendiğinde aa gerçekten öyleymiş dediğimiz maddeler. Benim de hayatımın birçok alanında bunları uygulamışlığım var. Ama şunu unutuyoruz ki biz kendi isteklerimizi neden göz ardı ediyoruz? Biz kendi isteklerimiz için neden çabalamıyoruz? Bakın konu her ne olursa olsun istediğiniz konuya bağlayabilirsiniz bunu. Hepimizin farklı planları, amaçları var çünkü bu hayatta. İnsanlar ne der diye yaşarsak biz o insanların istediği hayatı yaşamış oluyoruz. Saygı duyulmamasından korkuyorsak kendi fikirlerimize kendimiz aslında saygı duymuyor oluyoruz. İrademize güvenmiyoruz maddesine gelecek olursak biz demek ki bir şeyleri gerçekten istemiyoruz ve gerçekten istemediğimiz için de çabalamıyoruz. Fakat bu isteklerimizi göz ardı edecek kadar zamanımızın olup olmadığını da kaçırıyoruz. Bu çok önemli bir nokta. Bakıyorum çevremde birçok arkadaşıma, akrabalarıma, aileme bunu istiyorum, şunu istiyorum, şunu şöyle yapmak için çabalamak istiyorum diyorlar ama hiçbir şey için çabalayamıyorlar. Çünkü bu saydığımız maddelerden korkuyorlar. Ben de korkuyorum, korktum zamanında da ama aşmaya da çalışıyorum. Biz her şeyden önce bir bireyiz. Dünyada milyarlarca insan var. Ama biz her birimiz sadece bu maddelerin altında sığınarak, bu maddeleri düşünerek, bu maddelerin korkusuyla yaşayarak, özgüvensizliğiyle yaşayarak toplumun aslında hepimizin, yani toplumun demeyeyim de hepimizin uyguladığı şeyleri uyguluyoruz ve hepimiz aynı yoldan yürümek zorunda kalıyoruz. Hani bahsettim ya size en başta. Okula yetişmeye çalışan çocuklar, elinde poşetlerle dönen insanlar, araba kullanan sürücüler, bir yerden bir yere yetişmeye çalışan insanlar diye. Peki planlarımızla, yapmak istediklerimizle, o sokaklardan, o yollardan Yarın geçebileceğimizin garantisi, yürüyebileceğimizin garantisi var mı? Bazılarınıza çok dramatik gelecek bu video ya da çok anlamsızca, çok manasızca gelecek. Ama düşündüklerimi düşünen, sorgulayan insanlar beni anlayacağını düşünüyorum bu videoda. Maalesef ki şöyle bir gerçekle karşınızdayım bu videoda. Aldığımız nefesi, yaşadığımız hayatı sonsuza kadar yaşayabileceğimizin, aldığımız nefesi sonsuza kadar alabileceğimizin bir garantisi yok. Fakat şunları söyleyip videoyu sonlandırmak istiyorum. Aldığımız nefesin, yaşadığımız hayatın bir garantisi yok. Tek bir şeyin garantisi vardır. Keşke ile başlayan cümlelerin artık geçmiş zaman dilimine bir faydasının olmadığı.